Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük bir soru çözüm e, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videoda da gördüğünüz gibi e, Y D S YÖKDİL'de çıkan soru örnekleri içerisinde bir phrasal verb sorulmuş burada bize. Phrasal verb'leri şöyle gözden geçirdiğimde result in, stem from, yani result in ile sonuçlanmak, stem from'den kaynaklanmak, take over üstlenmek, turn into dönüşüm, amount to miktarına denk gelmek. Birkaçını bilseniz bile yeterli. Evet, hemen cümle öznesine bakıyorum. İkinci Dünya Savaşı katastrofik bir olaydı diyor arkadaşlar ve sona gidiyorum. Boşluğun olduğu yerde ipucu arıyorum. Diyor ki the death of millions of civilians. Milyonlarca sivilin ölümüyle ne yapar? Hemen bir çıkarım yapıyoruz. Sonuçlandı deyip bitiriyorsunuz bunu. Yani bütün soruyu incelemenize gerek yok. Herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın.